Selamünaleyküm arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. İyisinizdir inşallah. Şimdi sevgili kardeşlerim, bizim sporda depresyon, moral bozukluğu, antrenman yapmama isteği vesaire vesaire gibi şeyler. Hele kesinlikle ilaç kullanıldığı zaman kesinlikle vücutta duygusal değişimler kesinlikle yaşanıyor arkadaşlar. Çünkü vücuttaki testesteron seviyesi kür içinde bazen aşırı yüksek olduğu zaman kendinizi çok iyi hissedip motivasyonunuzun çok yüksek olduğu anlar oluyor. Bazen de vücudunuzdaki testesteron seviyesinin çok hızlı düştüğü zamanda da mutsuzlaşıyorsunuz. Hayatta yaşama amacınız kalmıyor. Böyle bitki gibi yaşıyorsunuz. Yani bir gelecek planı yok, bir heves yok, bir şey yok. O yüzden arkadaşlar bunlara yakalanmamak için mesela kürdesiniz, depresyona girdiniz. Yani depresyona girmek çok şey bir konudur arkadaşlar. Öyle her depresyona girdiğim diyen depresyona girmiyor. Adam depresyondayım diye ertesi gün gülüyor oynaya gezebiliyor. O yüzden arkadaşlar kürlerde testesteron seviyemizin yüksek olması gerekiyor. Testesteron seviyemizde düşme olup vücudumuzdaki testesteron dışındaki hormonların artması demek erkekte mutsuzluk demek. Çünkü erkeği mutlu yapan tek hormon testosterondur. Kadını da mutlu yapan tek hormon östrojendir. O yüzden arkadaşlar bir erkekteki testesteron hormonu yüksek olduğu zaman daha çabuk sorun çözebilir. Daha çabuk risk alabilir. Daha fazla risk alabilir. Cesaretli olabilir. Özgüvenli olur. Her şey kafaya takmaz. Mutlu olur, atılgan olur. Ama testesteron seviyesi düştüğü zaman erkekte iş yapası gelmez. Gelecek kaygıları başlar. Şunu yapsam korkarım, böyle olur, şöyle olur. Risk alamaz. Araba sürüşüne kadar her şey değişir arkadaşlar. Özgüven kaybı testesteron eksikliğinden kaynaklanır. Bazen hiç ilaç kullansın kullanmasın piyasada insanları görüyoruz. Adam çocuk gencecik, özgüven kaybı var, korkak, pısırık. İnanın bir ölçtürse testesteron seviyesi düşük çıkacak. Bazı hormonlar yüksek çıkacak. O yüzden arkadaşlar testesteron seviyesi bir insanda arttığı zaman özgüven geliyor. O mutluluk geliyor. Çocuk diyor ki ya şu kızı çok beğendim de bir konuşsam diyor. Konuşamıyor. Cesaret yok, özgüven yok, pısırık, böyle acayip bir şey. Ama çocuk biraz zaman geçiyor, testesteron seviyesi artıyor vesaire oluyor. Sonra bir canlılık geliyor. Ne var ki ya gider konuşurum diyor. Niye? Testesteron yükseldi. <laughs> Yani arkadaşlar testesteron bizi başka bir hale çeviriyor. Başka bir kişiliğe büründürüyor. Yani kişiliğimizi daha atılgan özlerine çeviriyor. Çünkü erkekte arkadaşlar testesteron hormonunun olmasının görevi Av yapacak. Aldığı proteini, gıdayı, hayvanı, avı evine getirecek. Kadın da östrojen dolu zaten. Östrojen de biliyorsunuz merhamettir, yuvadır, evdir. Nasıl erkekte östrojen arttığı zaman film izlediği zaman hüngür hüngür ağlar. Böyle çocukları sever, kedileri okşar. <laughs> Erkekte de testosteron arttığı zaman sineklere vurur. <laughs> Yolda yürürken ağaçlar maaşları yalar. Trafikte ulan senin bananı bilmem ne. <laughs> O yüzden arkadaşlar testosteron erkekte işte biz erkekler evimizde diyelim ki çoluğumuz çocuğumuz aç. Doğadayız. Şimdi gideceğiz bir geyik görmüşüz. Geyiği acır mıyız? Acımayız. Çünkü testosterondan dolayı. Biz geyiği acıdığımız <laughs> zaman bilin ki testosteronumuz düşmüştür. <laughs> Çünkü budur arkadaşlar. Kadında östrojen olmasa o evde durup o şeyleri yapmaz. Yani doğanın şeyi bu. O yüzden testosteron olan erkek avcı olur. Baskın olur. Çiftleşmek için savaşır. Doğada görüyorsunuz. Mesela bir hayvanı görün. Testosteron seviyesi artmıştır. Gider alfa sürünün liderine kafa tokuşturur, kavga eder. Neden? Der ki artık benim de testosteronum salgılanıyor. Ben de güçlüyüm. Ben de çiftleşmek istiyorum. Bu sefer ne yapıyor? Alfa gidiyor kafadaki adama, işte kafadaki hayvanla kapışmaya başlıyor. Hayvanlarda şöyle bir şey var. Kim alfaysa, kim güçlüyse, mesela o meydan okuyan gittiyse, o alfayı yendiyse demek ondan daha güçlü olduğu için yendi. Bu sefer dişiler o güçlüden çocuk yapıyor. Niye? Çünkü neslimiz daha güçlü olsun diye. Şu anda zaten kadınlar da erkek tercihleri genelde güçlü erkeklerden yanadır. Genetik, gen olarak, yani içgüdüsel olarak kadınlar erkek seçimlerinde en güçlü erkeği seçer. Neden? Bu benim çocuğumu koruyabilir, beni koruyabilir, benim yapacağım yuvayı koruyabilir şeyindedir. Ay şimdi devir değişti. Belki kas gücü değilse de para gücü, farklı güçler de bu zamanda ön planda. İşte kişinin algısı işte önemli. Yaşadığı topluma göre güç şeyi değişir. Kimi toplumda para daha ön planda, büyük bir güçtür. Başka bir toplumda siyaset büyük bir güçtür. Çevre büyük bir güçtür. İşte kadın da bu güce bakarak erkek tercihini yapar. Güçsüz erkek olduğu zaman da kadın onu yönetmeye başlar. Çünkü arkadaşlar erkekle ilişki esnasında testesteron seviyesi düşük olursa kadına baskın olamaz. Yani istem dışı testesteron zaten baskın yapar erkeğin, kadına karşı erkeği. Yani erkeğin hep bir çizgiler olur. Çünkü serttir, testosteronun vardır. Kadın o çizgileri hisseder, bir geride durur yani. Ha, damarına basmayayım der bunu. Ama erkekte testosteron seviyesi düştüğü zaman bu çizgiler artık geriye çekilir. Kadın da o çizgilerin geriye çekildiğini görür. Erkeğin daha da üzerine gider. Erkeği ezmeye başlar. Erkeğin sözünü dinlememeye başlar. Cart başlar. Cüt, sonra ilişki bozulur. Kadın gider başka bir erkekle yaşar. Adama bak be. Ne erkekti. Önceki işte eşim neyse Pasifti ama bu taş gibi bilmem ne sert vurdum oturtuyor. <laughs> İşte buna sebebi testesteron arkadaşlar. O yüzden hayatta en başarılı sporcu, en başarılı futbolcu, en başarılı siyasetçi. Hep siyasetçileri görüyorsunuz arkadaşlar. Hep seks skandallarıyla yakalanıyorlar. Hep böyle seks kasetleri bilmem nelerle işte ve zirvedeki adamlar. Çünkü hep testosteronu yüksek insanlardır arkadaşlar. Akılları fikirleri böyle artık testosteronu yüksektir, hükmedecek, sahip çıkacak, yönetecek. Hep bu zihniyetteki insanlarda bu yüksek olur. Yani bir insan liderliği oynuyorsa zaten libidosu yüksek olmak zorundadır. Libidosu düşük adam bana ne lan der, çekilir köşesine. Bana ne lan beni ilgilendirmez der, çekilir köşesine arkadaşlar. O yüzden biz spor yaparken spor yapma alt şeyimizde bu yatıyor. Yani bir erkek sporu niçin yapıyor arkadaşlar? Testosteronu yüksek görünmek için. Baskın erkek olarak görünmek için. Bir kadın onu seçsin diye. Yani tabii kimse bunu diyerek gidip kaydolmuyor spor salonu ya da kendinde bunu da söylemiyor. Belki sağlığı için diye mesela, ama alttan dürtüsel olarak genlerinden gelen dürtüsel baskı, sen git spor yap, kasların güçlü görünsün, sert bir görüntün olsun ki bir kadın seni seçebilsin. Niye? Çünkü dürtülerini size baskı yapıyor. Üremen lazım. Eğer bu baskı olmasa arkadaşlar erkekler üremek istemeyecek ve neslimiz türemeyecek, kısırlaşacağız. Kısırlaşacağız diyorum. Yani insanoğlunun nesli tükenecek. İşte tükenmesin diye içgüdülerimizde bu kod var arkadaşlar. İşte bu testosteronun saldırma, testosteronun kodu var ya. Neslimiz türesin amaç. O yüzden erkek gider spor yapar, güçlü görünür. Ne yapan adam biliyorsunuz asgari ücretle çalışıyor. Adam gidiyor borç harç en iyi saat alıyor. Gidiyor borç harç en iyi telefonu alıyor. Ya diyorsunuz da ulan cebinde yemeğe parası yok. Ulan gidiyor iPhone telefonu alıyor diyorsun adam. Ya o dürtü nedir işte arkadaşlar? O adam dışarıdaki kadına güçlü görünmek istiyor. Bak ben de güçlüyüm. O dürtüsünü bir şekilde yapabildiği kadarını öyle yapıyor. Ki bir dişi tarafından seçilsin, bir dişi tarafından onaylansın. O yüzden arkadaşlar biz bütün erkekler dişiler tarafından onaylanmak isteriz. Doğadaki hayvanlara bakın. Mesela hangi kuştu? Bir kuş var ya <laughs> şeyi kuşu, tavus kuşu. Dişisi çok sade bir hayvan. Erkeği aşırı süslü. Yani gözler var böyle makyajlı makyajlı güzel tüylü bir hayvan. Erkeği çok süslü, dişisi sade. Aslana bakın, erkeği yeleli meleli gösterişli büyük, heybetli bir şey. Süslü böyle baktığı zaman çok hoşuna gidiyor. Ama dişi sade. Çünkü arkadaşlar doğada yani bu genlerimizde, dürtülerimizde, bütün hayvanların, bütün canlılarda arkadaşlar erkeğin seçilme savaşı vardır. O yüzden savaşlar var arkadaşlar. O yüzden Yani savaşların sebebi zaten şeydir ama altta yatan o fark edilme, onaylanma, o dürtü, o önde olma, üreme baskısından dayalı hep böyle bir testesteron savaşlarının sebebi budur arkadaşlar. Eğer erkeklerde bu özellikler olmazsa arkadaşlar, dediğim gibi biz kadınların dikkatini çekemeyeceğiz. Kadınları daha doğrusu istemeyeceğiz. Kadın da bizi isteyemeyeceği için, kadının dikkatini çekmediği için uyarılması lazım kadının. Kadın uyarılmadığı için ne olacak? Kimse evlenmek istemeyecek, çocuk sahibi olmak istemeyecek. Nüfusumuz azalmayacak, çoğalmayacak, azalacak. O yüzden biz spora niye başlıyoruz? Güçlü görünmek istiyoruz ve kadınlar tarafından onaylanmak istiyoruz. Ve bunu bize yaptıran iç dürtülerimiz. Ve biz spor esnasında ya da farklı sebeplerde bu hissiyatımızı, bu baskın olma, bu testosteronun bize verdiği hissiyatı kaybettiğimiz an erkekler olarak depresyona giriyoruz. Yani bir araba düşünün, arabanın tekerleri olmazsa araba hiçbir işe yaramaz. Bir telefon düşünün, birini arayıp konuşamıyorsunuz, istediği kadar şey olsun, hiçbir işe yaramaz. Bir erkeğin de o özelliğini eline aldığınız zaman erkek hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Ve erkek de hiçbir şey yaramadığı zaman depresyon anı denilen şey işte o içe kapanma, ölme başlıyor, ölme. Çünkü arkadaşlar depresyon ölümcül bir hastalıktır, sizi öldürür. Çünkü bir şey çalışmıyorsa ölmeye başlar. Çünkü biz <laughs> frekanslardan ibaret varlıklar, dünyadaki her şey. Einstein'dan Nikola Tesla'ya kadar bunlar söyleniyor. Yani her şey frekans arkadaşlar. Telefonumuza gelen şeylerden, gördüğümüz titreşimlerden, kulağımıza gelen sesten her şey bir titreşim, bir frekans, bir dalgadır arkadaşlar. O yüzden sevgili kardeşlerim, bizdeki frekans seviyeleri düştüğü zaman yani enerjimiz, biz buna ne diyoruz Türkçesi? Enerjimiz işte, enerjim düştü ya, işte hiç elektrik alamadım, hiç bir gücüm yok, bugün hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Bilim adamları işte bunu ölçmüş arkadaşlar. İşte hücrelerin ya da belli organların bu zamanlardaki ölçümlerine bakmış. İşte örnek veriyorum, 70-80 olması gereken ölçüm 40'a 50'ye düşmüşse, mesela 40'lara düşmüşse hastalıklar başlıyor. Çünkü bir organ hastaysa titreşimi böyle olur. Bir organ çok iyi çalışıyorsa titreşimi böyle olur. Niye? Organ diyelim ki saniyede sallıyorum 30 tane kan pompalarken saniyede 20'ye düştü. Şimdi titreşim aynı olmayacak. Aynı olmayacağı için bunlar ölçülüyor. Şimdi saniyede 20 kan pompalayan, kan alıp emen bir organın sağlığını düşünün. 30'dan 20'ye düşmesi ne demek? 3'te bir kayıp demek. Yani bu organda bir yavaşlama var. Bir organ niye yavaşlar? Hastalanmış demek. O yüzden arkadaşlar bilim adamları örnekle 42 mi 47 mi Titreşimde hücre düştüğü zaman kanser titreşim, yani hücrelerin kanser oluyormuş. Yani kanser olduğunu işaretiymiş. Kanserli hücreler ölçülüyor, 40 küsür çıkıyor. Ama hücreler tedavi olunca düzelince 60'lara falan çıkıyor. Yani biz titreşimlerden ibaret varlıklarız arkadaşlar. Müziğin verdiği titreşim bizi ne yapıyor? Hiçbir görmüyoruz, bir görüntü yok. Geliyor bir şey, müziği dinliyoruz. Durduk yere oynuyoruz, zıplıyoruz ya da üzülüyoruz, enerjimiz düşüyor. O yüzden arkadaşlar bizlerin enerjilerimizi yükseltmemiz gerekiyor. Yüksek enerjili, yüksek titreşim dalgalarımızı açmamız gerekiyor. O yüzden çok kapalı ortamlarda bulunduğumuzda ve çok baskın titreşimlere maruz kaldığımız zaman da arkadaşlar bizim hormonlarımızda dengesizleşme ve bozulmalar başlıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar bazı bir malzemeye titreşim dalga gönderiyorlar, yapısı bozuluyor. Televizyondan dalga alıyorsun, telefondan dalga alıyorsun, wireless'tan dalga alıyorsun, yolda birisi dat dat yapıyor, titreşim dalgası alıyorsun. Bunlar senin vücuttaki titreşim düzenini bozuyor. Sallıyorum, vücuttaki titreşim düzeni 100 ise bunu 80'e düşürdüğü zaman senin testosteronun düşüyor. Senin mutsuzluğun başlıyor. Senin işte hayallerin kalmıyor. Hayal kuramıyorsun. Ama senin titreşimin 100'e çıkıyor, 110'a, 120'ye çıkıyor. Sen hayal kuruyorsun. İleride çok iyi bir futbolcu olacağını hayal ediyorsun. Ya da çok iyi bir sporcu olacağını hayal ediyorsun. Şampiyon olduğunu hayal ediyorsun. Şöyle olduğunu hayal ediyorsun. Ve o hayaller de sana, o hayaller başlayınca vücut da bu hayallere ulaşman için sana güç veriyor. O gücün adı testesteron arkadaşlar. Mesela senin titreşimin yükseldiği an, mesela çok güzel bir kız görüyorsun, titreşimin yükseliyor. Kalbin titriyor değil mi? Ama ölçse birisi bir cihazla o an titreşimin yükseliyor. Tamam, o titreşim yükseldiği için vücut kendine yüksek titreşim ister yani. Çünkü sen vücuda şifa veriyorsun o titreşimle. Vücut da senden onu istiyor bu sefer. Sana onu aldırmak için ne yapıyor? Testosteronunu arttırıyor. Bu sefer testosteron sana özgüven veriyor, güç veriyor. Gidiyorsun kıza teklif ediyorsun. Kız da evet diyince evleniyorsun. Çoluğun çocuğun oluyor, nesil türüyor vesaire. O yüzden arkadaşlar antrenman esnasında, bakın nereden nereye geliyorum. Antrenman esnasında kısa ve şiddetli yaptığınız antrenmanlar her zaman sizin titreşiminizi yükseltir. Ama uzun ve az tekrar, çok dinlenmeli antrenmanlar sizin titreşiminizi düşürür. Bu tarz antrenmanlar daha düşük testosteron seviyesine sebep olur. Daha fazla yıkım hormonuna sebep olur. Ama yüksek tekrarlı, az dinlenmeli antrenmanlar sizin vücut seviyenizdeki titreşimi arttıracak. Çünkü neden? Çünkü senin kalbin işte saniyede kaç kere pompalıyor, organları saniyede kaç kere kan giriyor çıkıyor. Bunların bir titreşimi başlıyor değil mi? Motora bir basıyorum, belki motor saniyede mikro bilmem 100 kere motor titriyor. Ama az motor, ya gazı az veriyorum, sonra az titriyor. Çok veriyorum, çok titriyor. Şimdi vücutta da ben yoğun bir antrenman yapıyorsam vücudun bir titreşim seviyesi yükselmeye başlıyor.
Benim vücudumdaki enerji yükseldiği zaman arkadaşlar ben her zaman kendimi iyi hissederim. Yani bu bizim için önemli. Yani her zaman kendimizi iyi hissetmemiz önemli. Bizim depresyon diyoruz ya, işte bizim modumuz düşük olduğu an arkadaşlar testosteronumuz düşmüştür. Benim bu testosteronu arttırmam için titreşimli o titreşimi arttırmam lazım. Dolaş mesela, yürü. Git doğanın içine gez. Çünkü doğadaki titreşim, o ağaçlar, o ormanlar titreşim 432 Hz'lik bir titreşim var saniyede. O 432 Hz'lik titreşim insan vücuduna çok iyi geliyor. Çünkü biz bu doğadan yaratılmış varlıklarız. Bu işte bu domatesden, bu portakaldan olmuş varlıklarız. Ve bize uygun bu doğanın titreşimi bize çok uygundur arkadaşlar. Ama biz o yüzden neden hafta sonu bir pikniğe kaçmak istiyoruz? Neden bir denize gitmek istiyoruz? Neden ya bir kaçıp da bir tatil yapayım diyoruz? Bakın istem dışı bize bünyemiz diyor ki git titreşimini, doğaya git, titreşimini güncelle. Çünkü şehir için arkadaşlar titreşim hep düşmüş, 400 diyelim ki 300'e düşmüş, sallıyorum. Artık beyin sana diyor ki tatile git, tatile. Beyin seni niye tatile gönderiyor? Oha, denize gidiyorsun, havuza gidiyorsun, işte pikniğe gidiyorsun, ormanda yürüyüş yapıyorsun, dağlarda, yaylalarda geziyorsun. Senin neyin yükseliyor? O doğadaki 432 Hz'lik titreşimi alıyorsun. O Hz'lik titreşim bu sefer senin vücudunu ne yapıyor? Resetliyor. 432'ye göre dizayn ediyor. Ve sen burada şunu diyorsun. Oh be kendime geldim ya. Yani iyi ki çıktık geldik ya kanka, ne kadar iyi ettik ya. Oh be iştahım da açıldı. Bak ya aklım başıma geldi. Lan ne iyi ya, ara sıra çıkalım kanka ya. Bak işte anladınız mı arkadaşlar? İşte bu esnada ne yapıyor adamın testosteronu yükselmeye başlıyor. Testosteronu yükselince atılımlar başlıyor. Şampiyon olmak istiyor, en güzel kızı tavlamak istiyor, en iyi işi yapmak istiyor, patron olmak istiyor, şunu istiyor, bunu istiyor. Eğer bir insan bunları istemiyorsa arkadaşlar, o adamın titreşimi bozuktur. O adam her zaman depresyondadır. Ve depresyon arkadaşlar gittikçe ölüme götürür. Çünkü niye? Depresyonda şöyle bir şey var. Depresyon şudur arkadaşlar. Umudunu tamamen kaybetmek. Yani umutsuz bir yaşam. Biz neden gece uyuruz? Sabah kalkayım yemek yiyeyim. Bak bir umut. En küçüğünden. Neden gece uyuruz? İşte uyuyayım da sabah kalkayım şu işimi yapayım. Ama depresyondaki adam tamamen nötrdür. Hiçbir şeyden zevk almaz. Hiçbir umudu yoktur. Ve vücudundaki hormon seviyesi düşmüştür ve o adamın titreşimi ölüm titreşimine yaklaşmaya başlamıştır. Ve eninde sonunda adamda yaşam enerjisi düşer, intihar eder. Depresyon eşittir intihar arkadaşlar. Çünkü depresyon hastaları neden ölümcül bir hastalıktır depresyon? Çünkü sonunda tedavi olmazlarsa bu kişiler intihar ederek öldürüyorlar kendilerini.
Nereden nereye, nereden nerelere geldik. Konulardan konulara geçtik arkadaşlar. O yüzden testesteron seviyemizin kür esnasında düşmesin. Çünkü bizi depresyona sokuyor. Hayatımızın tadı kaçıyor. O yüzden arkadaşlar kür yaparken doğru hocalarla, doğru insanlarla, bazı şeylere vakıf olmuş bilen insanlarla bu işi yapmak gerekiyor. Ya çünkü örnek verin, benim bir öğrencim kürde bir şey söylüyor, çok küçük bir nokta. Ya diyorum 3 günde bir şu tablet şunu al diyorum. O adama ne kadar iyi geliyor biliyor musunuz? O adamı düzeltiyor. O adamı depresyondan alıyorum orada. Gibi gibi yani bu tarz şeyler var. O yüzden doğru yapılan her iş sizi kurtarır. Ve hayatta başarıya gidersiniz. Ve arkadaşlar vücuttaki testosteronu yüksek tutan şeyler cinsellik. Düzenli cinsellik yaşarsanız vücut hep testosteronu daha çok salgılayacaktır. Sağlıklı beslenme aşırı önemli cinsellik için ve testesteron salınımı için. Çinko vesaire vücuttaki bir testesteron salınımı için bunlar çok önemli. Doğal olarak konuşuyorum. Yürüyüş mükemmel testesteron salgılattırır. Sabah yürüyüşü aç karnına tam testesteron salgılatıcı mükemmel bir şeydir. Sonra antrenman, ağırlık antrenmanı kısa ve şiddetli olan ama uzun olanı değil, çok dinlenme yapılan uzun değil. Kısa ve şiddetli ağırlık antrenmanı mükemmel testesteron arttırır. Gibi gibi ve bazı ilaçlar arttırır ama ilaçları da dozunda kullanmayı bilirsek yan etki yaşamayız. Gibi gibi arkadaşlar. Şöyle küçük bir video olsun. Bunu da sizlerle paylaştım. İnşallah faydam oldu sizlere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.